Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem müminler, Cenab-ı Hak İbrahim suresinin yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azâbî leşedîd. Ve iz teezzene rabbukum, hani o vakit Rabbiniz size bildirmişti. Le in şekertum le ezidennekum, eğer şükrederseniz nimetimi üzerinizde artırırım. Ve le in kefertum inne azâbî leşedîd. Fakat nankörlük ederseniz muhakkak azabımın şiddetli olduğunu biliniz. Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhisselam kâne yekûmu minel-leyli hattâ tetefattara kademâ. Geceleri ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Fakultu lehu, bir gün Hazreti Ayşe annemiz şöyle söyledi. Lime tasna'u hâzâ ya Resulallah? Ey Allah'ın Resulü, niye bu şekilde yapıyorsun? Niye kendine eziyet ediyorsun? وَقَدْ غَفَرَ اللّٰهُ لَكَ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Halbuki Allah Celle Celaluhu senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affeylemesine rağmen niçin kendine bu kadar eziyet ediyorsun dediğinde Allah Resulü Aleyhisselam fekal efela uhibbu en ekune abden şekura. Bana mağfiret nimetini nasip eyleyen Rabbime şükredici bir kul olmayayım mı dedi. Şems-i Tebrizi şöyle buyurur. Şükretmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükürle başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi dünyalara? Cenab-ı Hak biz kullarına ikram eylediği nimetlerin kadrini kıymetini bilmeyi cümlemize nasip eyleyip bizlere lütfeylediği nimetlerinin şükrünü hakkıyla edaya cümlemizi muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.